Evet, selamlar herkese. Last of Us ikinci sezonu beşinci bölümüyle devam ediyor ve bu bölümde önceki iki bölümde olduğu gibi aslında çok fazla bir olay yoktu. Önceki iki bölüme göre hikayenin biraz daha ilerlediğini söyleyebilirim ama yine geneline baktığımızda çok başarılı bir bölüm değildi. Başı ve sonunu beğendim. Başındaki yine o e, W L F Kurtlar e, kısmı yine ilgi çekiciydi. Yani ana hikayeden Dina ve Ellie'nin yolculuğundan daha ilgi çekici duruyor. İşte kurtlar, e, Scar'lar mevzusu daha ilgi çekici duruyor benim için. E, bölümün sonunda da Joel'u gördük. Sonraki bölüm flashback bölümü olacak. Büyük ihtimalle en azından bu üç bölüme göre daha daha yavaş, daha duygusal bir bölüm olmasını beklesem de daha izlenebilir bir bölüm olacak diye tahmin ediyorum. Bu bölümde ne oldu? Yani çok fazla bir olay olmadı açıkçası. Zaten bu ikinci bölümdeki ölümden sonra, Joel'un ölümünden sonra benim pek istediğim gibi işlenmedi bu hikaye. Ellie'den hiçbir intikam ateşi yok. Daha önce söyledim. Ayrı nasıl videosu çekmedim. Dofcase'lerde söyledim ama bu iki aylık zaman atlaması o intikam ateşini söndürmüş. O bu çok bariz. Maalesef yine Joe, e, Ellie, Joel'un ölümünden sonra bu işte sinirli e, hali hiç yok. E, şakalar yapıyor. Yani Dina daha çok intikam almak istiyor gibi duruyor ki bölümde de Ellie hemen dönelim mevzusuna girmişken Dina olmasa e, zaten Dina olmasa çok bir şey başaracak gibi de durmuyor Ellie. Yani Dina zaten başrol gibi bir seviyeye geldi. Oyuncu daha popüler oldu, ondan daha çok övülüyor. Ellie'yi izlemek de çok keyifli değil açıkçası baktığımızda. Bu bölümde bunu daha çok gördük. Ee, Dina işte yolu buldu. Yine giderlerken Ellie dönmek isterken Dina işte onu motive ediyor. Ee, yani dediğim gibi Dina sanki daha çok intikam almak istiyor gibi duruyor Ellie'den. Bunca şey yaşanırken Tommy hala da ortalıklarda yok. Jesse ile birlikte yola çıktığını öğrendik. Ama e, Ellie ve Dina'yı geri getirmek için denildi. Umarım Tommy öyle çıkmıştır ama aslında intikam almak için e, bir isteği vardır. Ama bunu hiç görememek üzücü. Tommy çok geri planda kaldı maalesef. E, bunun dışında sporları gördük. İşte o kısımlar daha bölümün geri kalanına göre daha ilgi çekiciydi. Ve en sonunda da e, Nora ile bir yüzleşmesi vardı Ellie'nin ve ondan Abby'nin yerini öğrenmek istedi. Mesela bu geçişler de çok şey. Ellie öyle geri dönelim falan modundayken bir anda intikam hırsına bürünmüş gibi sanki e, Nora'dan işte Abby'nin yerini öğrenmek için ona işkence edecek kadar ilerliyor. Bu çok iyi işlenemediğini düşünüyorum maalesef. İyi gitmiyor. Yine vasatı geçemeyen bir bölümdü ama önceki iki bölüme göre daha fazla şey olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani iki bölüm kaldı. Sezon maalesef vasat. O ikinci bölümdeki İkinci bölümde böyle müthiş bir bölüm değildi bence. Sadece işte şok edici bir ölüm, e, o Jackson'a saldırı falan en izlenebilir bölümdü bence sezonun sadece. E, ve bilmeyenler için büyük bir sürpriz tabii ki de. E, işte sonraki bölüm biraz daha duygusal geçecek. Final bölümünde Abby ile umarım bir yüzleşme yaparlar. Abby'yi hiç göstermeme kararı ilginç. Büyük ihtimalle birazcık işte sonraki sezonu bırakacaklar ki seyirciler karaktere karşı nefreti, öfkesi biraz daha dinmiş olur diye tahmin ediyorlar, umuyorlar. Çünkü iki bin yirmi yedide geleceği planlanıyormuş üçüncü sezonun. Yani önümüzdeki sene çekimler başlayacak. Orada bir ara verecekler büyük ihtimalle. E, Yani bu da benim çok tercih edeceğim bir şey değil açıkçası. E, bakalım. Daha fazla göstermelerini isterdim Abby'yi en azından bu sezon. Ee, işte final sezonunda umarım bir yüzleşme görürüz. Ama olmuyor yani Ellie'nin Ellie ile Dina neden çıktı yani, oyundaki gibi o intikam hırsı yok Ellie'de. Bu üzücü. Böyle çok fazla söylenecek bir şey yok maalesef. Kötü bir sezon bence. İki bölüm kaldı Allah'tan. Umarım bu iki bölüm olabildiğince iyi olur. Ee, gelir mi bilmiyorum. Final bölümü için gelir. Sezonu da konuşuruz. Bir nasıl videosu. Önümüzdeki haftaki bölüm Dofcast'te de olabilir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.